Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere online sınav durumu ile ilgili veya yüz yüze veya e-sınav ile ilgili bahsedeceğim. Ayrıca nasıl çalışacağınızla ilgili kısa bir şekilde değineceğim. Video kısa olacak. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Geçelim şimdi videomuzun konusuna. Arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık 20-25 gün sonra artık bir aydan az bir süreniz var. Aralığın ilk hafta sınav olacak. Eğer ki sınav yüz yüze olursa aralığın ilk cumartesi pazarı 3-4 ya da 5-6 Aralık olması lazım. Eğer ki online olursa ve ileri tarih ertelenmezse aralığın ilk haftası 4-5 gün süreyle sınav olur. Online sınav. Eğer ki e-sınav olursa bununla ilgili bizim de bilgimiz yok. Çünkü daha önce e-sınav yapılmadı. E-sınav olursa hep birlikte öğrenip sizleri bilgilendiririz. Evet, geçelim diğer bir konumuza. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Önümüzdeki 20 gün 15 gün içerisinde zaten bir açıklama gelmezse, resmi açıklama gelmezse zaten sınav yüz yüze olur. Ya bunu net bir şekilde söyleyelim. Çünkü zaten bir açıklama gelmezse takvime göre yüz yüze olacak şeklinde gözüküyor. Tarih belli, takvim belli. O yüzden beklemedeyiz ama dediğim gibi 15-20 gün içerisinde herhangi bir açıklama gelmezse sınavımız yüz yüze olacak. Eğer ki bu süreçte açıklama gelirse online veya e-sınavla ilgili ben sizleri zaten video şeklinde kısa bir şekilde bilgilendirmiş olurum. Yani şu an için süreci beklemekteyiz. Bilenler bilir, daha önce Cuma günü olması lazım ders çalışma taktiğiyle ilgili video paylaştım. Sizlere kısa bir şekilde hızlı hızlı şekilde anlattım. Onları uygulayarak sizler sınavlardan 30-35 kredi toplayabilirsiniz. Açık öğretim lisesi sınavları çok basit. Yani gözünüzde büyütmeyin. Zor dersler var fakat genel itibariyle sözel ders, özellikle tarih, coğrafya, din kültürü, edebiyat, özellikle bu dersler basit dersler. Sizler o videoyu izleyerek kısa bir şekilde notlar alarak, sorular çözerek sınavdan yüzde de olsa, online de olsa, e-sınav da olsa emin olun 30-35 kredi toplayabilirsiniz. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese çok iyi baksın. Görüşmek üzere.